Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yenilendi, yani güncelleme geldi abi. Güncellemede şöyle görüyorsunuz, ücretsiz ödüller vermişler bizlere. Bir tane Sultan Karlım spreyi geldi arkadaşlar. Emojisi falan filan geldi Emz'in. Hemen şuraya bakalım, bunları da alalım. Sizlere de umarım gelmiştir. Kostümler varsa bunlar elbette ki gelmiştir arkadaşlar. Oyuncu simgeleri baya, oha baya baya şeyler gelmiş. Şurada ne varmış abi? Muhafız Rico'nun ve Jesse'nin emojileri gelmiş arkadaşlar. Bunları da hızlı bir şekilde almış olduk. Abi gerçekten mükemmel. Yeni sistem oyuna eklendi. Oyun güncellendi abi. Arka plan her şey değişti. Kutular geldi ama geri döndü. Aa bir dakika, burası böyle bir şey yaklaşmış arkadaşlar. Sona yaklaştı, geri dön diye falan filan böyle bir yer gelmiş buraya. Bunu da şöyle göstereyim, geri döndüğünü, tamam. Dükkana gelelim abi. Dükkanda ücretsiz rozet var. Yeni rozetimiz gelmiş dükkana. Hemen bunu aldım arkadaşlar. Dükkanda ölü kutularımız var. Bugün ölü kutuları açacağım arkadaşlar. Çok fazla ölü kutu var. Bir ton hesabım var. Hepsini açacağız. Kostüm olarak herhangi bir şey gelmemiş. Yeni oyun modları falan gelmiş mi? Onlara da bakalım. Evet, şöyle bir karşılaştırma diyor. O da yakın zamanda gelecekmiş arkadaşlar. Ama bizim işimiz ölü kutu abi. Şu ilk ölü kutumuzu açalım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. İlkinden oha dokuz yazdı direkt. Direkt dokuz yazdı arkadaşlar. altı, beş, dört, üç. Lan bir şey ver. Aha. Sadece bir tane sprey verdi. Bir tane oyuncu simgesi verdi arkadaşlar. Ah be ölü kutular. Harbiden ölüsünüz ha. Harbiden ölü değiller mi arkadaşlar? dokuz yazdı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aha beş yüz kredi verdi. Bir yüz kredi daha verdi. altı yüz kredi aldık. Bundan da bu şekilde bunları aldık arkadaşlar. Hatta şurada elmaslarımız var. Elmaslarla almak isterdim ama çok fazla bir şey vermiyor gibime geldi. O yüzden e, hemen diğer hesaba geçeyim. Bekleyin abi, hemen diğer hesaplara geçelim. yüz tane hesabım var. Hepsinden tek tek alacağım arkadaşlar. Alayını alacağız. Hadi bakalım. Evet, hemen yan hesabıma geçtim arkadaşlar. Yan hesapta açalım bakalım. Bugün çok fazla dediğim gibi ölü kutu açacağız. Hepsini açalım. Bunlara dokuz yazdı. O spreyler falan verdi arkadaşlar. Bir abi yeni kutu spreyi geldi. Oyuncu simgesi. Abi iki yüzde kredi vermiş oldu. Buradan böyle aldık abi. Bakalım en fazla kaç yazdırabileceğiz. Gene dokuz yazdı. Sanırım şu an hep dokuz yazıyor. Sizlere de böyle bir şey yazacak ama abi ölü kutular harbi ölü gibi geldi bana. Bu ne? Hemen farklı bir hesaba daha geçtim abi. Yardırıyoruz. Bir on beşler yirmi birler yazacağız mı? Onlara bakıyorum ama ve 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 oha. O Mo'yu çıkarttık arkadaşlar. Çok iyi lan. Vallahi bunun gelmesine sevindim ama yan hesaplarımdan birine geldi. Olsun, en azından bir tane karakter çıkarttık abi. Abi hep dokuz yazıyor farkındaysınız. Büyük ihtimal size dokuz yazdı. Evet, bundan da bunlar geldi arkadaşlar. Evet, bakalım bundan da gene dokuzlar, onlar, yirmiler yazacak mı? Gene dokuz yazdı arkadaşlar. Abi standart dokuz mu yazıyor? Bunda bug mı var ya?
Bu arada aa, Vampiro El Primo'nun kostümü çıkarttık arkadaşlar. Cadılar Bayramı'na özel iki yüz de kredi verdi. Kredi fazla veriyor gibime geldi ama abi hepsinden dokuz yazıyor. Bütün hesaplarımda, aha bir dakika, yeni bir tane emoji geldi arkadaşlar. Oyuncu rozeti geldi. Çok güzel bir rozetmiş abi. O da iyiymiş. Bakalım buna ne verecek? Abi standart dokuz yazıyor şu anda. Ben o olayı anlamadım. Standart dokuz yazıyor arkadaşlar. Şöyle spreyler, emojiler vesaire verdi gördüğünüz gibi. Cadılar Cadılar Bayramı'nın özel şeyler geldi. Bir kostümler, güzel kostümler çıksa diyeceğim ama gördüğünüz gibi hep dokuz yazıyor ve bunları öyle. Bence bu bir bug arkadaşlar. Böyle olmaması lazım. Yani çok fazla bir şeyler yazması lazım ama standart olarak dokuz yazıyor. Büyük ihtimal bunun ayarını tutturamamışlar arkadaşlar. Yani baksanıza bütün hesaplarımda, aha oy gene kostüm geldi bir tane. Lan daha güzel kostümler çıksa güzel spreyler geldi arkadaşlar. İki tane de sprey aldık. Buradan da bir kostüm bir sprey aldık. Bakalım buradan ne geliyor? Gene mi dokuz? Abi gene dokuz. Demek ki dokuzu geçersek daha güzel şeyler çıkacak arkadaşlar. Onu anladım. Yani dokuzu geçmemiz lazım. Aha on bir geldi. Tamam. Şu anda çok şükür bir on bir yazdık. Aha yedide parladı. Oha bir tane kostüm geldi şu an arkadaşlar. Vampiro kostümü geldi. Oy oha lan. Raccoon Penny geldi arkadaşlar. Yuh, Brawl Pass kostümü geldi. Öf oha. Oğlum o nasıl çıkıyor? Raccoon Penny'yi çıkarttık arkadaşlar. Yuh. Oğlum mükemmel geldi bir sefer ha. Dediğim gibi arkadaşlar dokuzu geçerseniz güzel şeyler çıkıyor. dokuzda derken dokuzda da gene bir tane kostüm alabildik ama e, dokuzu geçersek abi çok daha güzel şeyler çıkacak. Şu anda yeni gördüğünüz gibi emojiler çıkmaya başladı. Spreyler çıktı. Yine dokuz çıktı. Az önce on bir abi neler çıktı ya. Abi seri bir şekilde açıyorum ben de bu arada. Umarım daha güzel şeyler çıkar. Ama dediğim gibi şu dokuzu geçmemiz lazım. Abi baksana dokuzda sırf altın geldi, şaka gibi ya. Sırf altın bir tane kostüm veriyor sadece. Evet gördüğünüz gibi yeni emojiler de gelmiş oldu. Acil dokuzu geçelim abi. Abi yapma. Abi artık normalde eskiden dokuz çıksa uf derdik ama şu an mesela dokuz çıktığında uf demiyoruz. Çünkü oyunun sistemi... Oy, Colette'dan yeni kostüm bu. Evet kaçık Colette kostümü çıktı arkadaşlar. Bu da e, uygun fiyataydı herhalde. yirmi dokuz elmasa falan olabilir. Hemen devam edelim abi. Bence bunda arkadaşlar güzel bir rakam verecek derken gene dokuz verdi. Yine dokuz aldık abi. Yine dokuz. Var mı bir şeyler diye bakıyorum. dokuzlarda pek fazla bir şey çıkmıyor bu arada. Ulan on yazdı. Videoyu kayda çekmeyi unutmuşum. Arkadaşlar şu an on yazdı bu arada. ona ne geldi? Zombrok mu? Evet Zombrok geldi arkadaşlar. Bir tane rozet, bir tane sprey, bir tane daha rozet geldi. Bu arada on yazdığını şöyle göstereyim abi.
Bakalım bundan kaç gelecek? Bundan dokuz yaz. Ulan on yazdığını videoya alamadım. Böyle bir şey yok var mı ya? <laughs> Neyse abi. Hemen devam edelim. Böyle yüksek rakamlar yazanlarınız var mı arkadaşlar sizlerde? Yani genelde büyük ihtimal hepiniz dokuz yazdırdınız. Bana öyle geliyor. Yani sizlere büyük ihtimal hepinize dokuz yazdı. Şansa böyle belki on bir yazanlarınız vardır ama genelde dokuzdur diye düşünüyorum. Hadi bakalım yapıştırıyoruz abi. Aha gene dokuz yazdı. dokuza bir şey verdi mi? Vermedi. Abi dokuz yazanları hızlı hızlı geçiyorum. Gene dokuz yazdı. Evet bundan da arkadaşlar herhangi bir şey çıkmadı. Hemen bakalım bundan bir şey geliyor mu? Gene dokuz ve Colette'in e, bir tane kostüm vardı arkadaşlar. O geldi. Rozetler, simgeler vesaire. Onları da görmüş olduk. Bakalım. Gene dokuz. dokuzda bir şey var mı? dokuzda bir şey yok arkadaşlar. Var da yok yani. Evet geliyor mu acaba? Aa, gene dokuz. Gene dokuz abi. Yardırıyoruz. Gene dokuz. dokuz bir şey ver var. dokuz. Abi gerçekten şaka ya. Bence bu sefer on bir geliyor. on iki geliyor. Aha gene dokuz geldi. Abi, abi bin altın verdi bu arada. Aha. Sonunda farklı bir kostüm gördük arkadaşlar derken. Ulan kostüm bırak, karakter çıktı. <laughs> Tick'in kostümü falan. Aha on yazdı dur. Gene on yazdı arkadaşlar. beşte parlıyor. Cin mi? Kötü cin mi lan bu? Oha bataklık cin geldi arkadaşlar. Oy, Cadılar Bayramı kostümü çok iyi. En azından bir tane daha kostüm almış olduk abi. Süper bir kostüm de aldık arkadaşlar. Yine yapıştıralım abi şöyle. Oha! Oha! on sekiz yazdı çok şükür. Sonunda on sekiz yazdırdık arkadaşlar. on sekiz. Ee, on ikide geldi. Bu ne? Cadılar Bayramı Rosa kostümü geldi arkadaşlar. Rosa'nın emojileri mi gelecek? Oo, Rosa'nın emojileri geldi. Abi çok iyi. Abi sonunda gerçekten on sekiz yazdım. Üzerine de yüz kredi verdi arkadaşlar. Çok iyi. Abi baksanıza şunlara. Öf öf. Süper abi ya. Mükemmel oğlum ya. Durun size kostümü göstereyim derken. Aha bir tane daha var lan. Oha biz ilkinden mi? on sekiz. Oha. Biz ilkinden on sekiz yazmışız arkadaşlar. Ee. Neyse Pem'i de almış olduk bu arada arkadaşlar. Pem'i de ver lan oyun. Pem de gelsin abi. Abi Rosa'nın kostümü çok pahalı mıydı ya? O Cadılar Bayramı Rosa kostümü çok mu pahalı arkadaşlar? Vallahi dur bakayım. Merak ettim yani o kostüm çok mu pahalıymış? Şuradan abi hemen e, hesabımızdan karakterlere girelim. Rosa'mızı bulalım. Şu kostüm çok mu pahalı acaba ya? Bilmiyorum da arkadaşlar emojileri emojileri her şeyi çıktı kostümün. Onları da göstereyim size şöyle. Şöyle emojilerde hepsi geldi arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde. Devam edelim. Bakalım öyle gene yüksek rakamlar yazdırabileceğiz mi arkadaşlar? dokuzu geçtikten sonra sağlam şeyler çıkıyor. Onu anladık.
Bakalım dokuzdan sonra neler çıkacak. Evet, bunda herhangi bir şey çıkmadı bu hesapta. Geliyor. Ne geliyor? Yine dokuz geliyor. Aa, bu sefer hiper... Aa. Oğlum Shelly'nin hiper şarjı beleşti lan zaten. Niye hiper şarj <laughs> verdin bana? Neyse, en azından bir şeyler çıkarttık arkadaşlar. Bunda bir şey var mı? Bunda da spreyler, ıvır zıvırlar geldi. Acaba yeni kostümler çıkıyor mu arkadaşlar? Şöyle Mortis'in kostümü falan filan çıktığını düşünsenize. Yeni gelen kostümler. Yeni spreyler falan, rozetler çıkıyor da. Ee, onlar çıkıyor mu acaba merak ediyorum. Evet, bundan da herhangi bir şey gelmedi. Yani şöyle yapıştırıyoruz abi. dokuz yazdı. Ulan bir on sekiz mi yazdırdım? on yedi mi yazmış derken Penny mi? Tamam Penny abi. Bunlar yan hesaplar olduğu için karakterler çıkması normal abi. on yazdı, iki yüz mücevher, tamam. Buna güzel bir şey geliyor gibi. Bakalım ona ne veriyor? Brock, Zombrok mu ya? Ulan vere vere Zombrok mu verdin? Neyse, en azından bir kostüm almış olduk arkadaşlar. Üzerine de emojiler geldi. Belki buradan güzel bir rakam görebiliriz. Ah be, gene dokuz geldi arkadaşlar. Yardırıyoruz abi. Ver bakayım. Aa, gene dokuz verdi. dokuza. Oğlum kar- karakter mi bu? dokuza Dog aldık arkadaşlar. Dog mudur? Dog mudur? Her neyse o karakter işte. O abi güzel. Karakter almamız iyi. Abi daha bir tane yazdırdık arkadaşlar. Daha bir tane böyle on yedi. Aha, Byron mu? Hop, bir karakter daha aldık abi, çok iyi. Bu farklı bir hesap bu arada. Tamam, gizemli karakterler en azından oyunda çıkartabiliyoruz bu kutulardan. Büyük ihtimal sizler de gizemli karakter çıkartmışsınızdır diye düşünüyorum abi. Buradan da altınları toplamış olduk. Bakalım buna ne geliyor? dokuz yazdı. dokuza bir şey ver lan bari. dokuza bir şey vermiyor arkadaşlar. Emojiler zıvır zıvırlar veriyor. Yani bu kutuların çok yüksek yazması lazım. Ama yazdıracağız yani, bir şeyler çıkartacağız elbet. Bir on yedi on sekiz yazdırdık. Şu an kaç yazdırdım bile hatırlamıyorum. Sonra bakacağım. Ya on yedi ya on sekizdi. Yani güzel bir rakam yazdırdık abi. Ama buradan bir şey çıkmadı. Hemen bunlara bakalım. Yine dokuz yazdı abi. Yardır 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 yardır. Geç abi, geç geç geç. Draco'yu alırız abi inşallah. Gene bir dokuz daha geldi arkadaşlar. Bundan da herhangi bir şey gelmedi. Bu arada arkadaşlar bayağı bir hesaptan açtım ya. Bilmiyorum der. Aa bir dakika, altı, yedi, sekizden bir şey verdi. Aksar verdi. Geç abi. Oy karakter. Neyse, eş kankamızı da uzun zamandır çıkartmıyorduk. Eşi de çıkartmış olduk arkadaşlar. Bir tane e, e, her neyse işte bir şeyler geldi abi. Eşim eşi aldık. <laughs> Yani şöyle burayı da geçelim abi. Bak şimdi kaç yazacak? Yine dokuz yazdı. Abi ya gerçekten hani bende bu kadar çok fazla hesap var. Eyvallah, benim dokuz yazması çok fazla e, önemsemiyor beni ama sizlerde tek hesap olduğunda dokuz yazması gerçekten acı verici abi. Bakalım ne geliyor. Yine dokuz. Bu arada arkadaşlar kendi hesabımda bir riske gireceğim. Yani elmasla alınanlardan bir deneyeceğim. Belki kendi hesabımda bir şey çıkartırım derken Bibi'yi aldık abi.
Yani bir yüz elli elmas verip yüz elli elmaslı kostüm çıkarsam gene yeter. Yapıştıralım bunları da. Aha on yazdı bu sefer. Bu sefer on yazdı abi. ona abi, abi be. Abi ona Zombrock verdi ya. Lan ne güzel on yazdığına sevindik ama Zombrock'u aldık arkadaşlar. dokuz yazdı. Hemen buna bakalım. Bunda herhangi bir şey yok abi. Genel olarak dokuz yazması üzücü açıkçası. Yani dokuz seviyesini biz çok yüksek rakam olarak görüyorduk zamanında. Yani beşler dörtler bizim için şu anda dokuza dönüştü arkadaşlar. Normal dört beş yazanlar şu anda dokuz abi. Normalde arkadaşlar daha güzel şeyler vermesi gerekiyordu ama bilmiyorum, bunları vermesi biraz üzdü. Ölü kutuların yani o kadar iki yüz yirmi milyar mı artık adam vuruyorsun, bakalım ne çıkacak yani. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni bir hiper şarjdan verdiler. Bu ücretsiz, daha önceki hiper şarj ücretsiz hiper şarj mı? Bilmiyorum, sanki yeni gelmiş gibi geldi bana ama oha bir dakika, aksesuar geldi. Aksesuarın üstüne ne geliyor? Ne veriyor? Oo, Moe Moe Moe. En, en, iyi abi, en azından Moe karakterini çıkartabiliyoruz. Belki biz sizlere de Moe çıkmıştır. Sırf şu Moe için belki ben de bir deneme yapabilirim. Çünkü benim orijinal hesabımda Moe yok. Şuradan da arkadaşlar son olarak hiper şarjı açalım. Çok fazla hesabım var ama yani gördüğünüz gibi hepsine dokuz yazıyor. Herhangi bir şey çıkmıyor. En fazla bir on sekiz falan yazdırdık herhalde. Bir onu çıkartabildik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.